Kıymetli konuklar, şimdi de konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Balıkesir Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Sayın Metin Mengüç Beyefendi'yi sahneye davet ediyorum.
Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, il müdürlerim, siyasi partilerin başkanları, yönetici arkadaşlarım, antrenör arkadaşlarım, basın mensupları ve sporcu kardeşlerim. 6-11 tarihinde gerçekleşen Gençlik Spor Bakanlığımızın Türkiye'nin 81 ilinde uyguladığı bu etkinliği bugün final ve kapanışı hep beraber yapmaktayız. Öncelikle hepinize hoş geldin diyorum. Balıkesir ili demin il müdürünün anlattığı gibi tesis açısından her türlü imkanlara şu anda sahibiz. Ve bu beraber istediğimiz her türlü isteklerimizi de bütün mülki amirlerimize, milletvekillerimize, ilgili yerlere sunduğumuz zaman her zaman karşılığını aldık. İldeki 347 kulüp olarak branş federasyonlarına beraber kulübümüz var. Bunu il müdürümüz söyledi. Ben futbolla ilgili bir iki cümle vermek istiyorum. İlimizde 140 tane futbol kulübü var. Bunun altyapılarına beraber, çünkü artık 10 yaşında, 11 yaşındaki sporculara dahi spor yaptırıyoruz. Bununla beraber takriben 350 civarında da takımımız var. İlimizde 40 tane sahamız var. Tabii ilimiz interneti geniş olan bir il. Yani bir uçtan bir uca bugün 300 kilometre. Bugün Ayvalık'tan Erdek arası ve Marmara Adası'ndan Altınova inanın belli bir mesafe. Ama buraların hepsinde devletimizin desteğiyle yapılan futbol sahalarında bunlar da buralarda sporcularımızı, kulüplerimize hizmet etmekteyiz. Tabii ki bunlar kolay değil. İlimizde her zaman için sporcu sayısında, kulüp sayısında, tesis sayısında her zaman Balıkesir ilk 10'a girmiştir. Bunun içinde de ya buradan değil. Bizim tek hedef Balıkesir'de spor yaptığımız için gençlere kötü örnek olmaması için, ulusal medyaya çıkmaması için en büyük gayretimiz bu şey. Çünkü her zaman için Balıkesir centilmendir, sporu amacına uygun olarak yapmaktadır. Ben bu vesileyle bugün bu başta Sayın Valimiz olmak üzere tüm konuklarıma bu gecemize katıldığı için sonsuz teşekkür ederim. Sağ olun, var olun, Cenab-ı Allah'a emanet olun.